Evet, Fenerbahçe yarın oynayacağı Manchester United maçına Samandıra Can Bartu tesislerinde hazırlanıyor. 5'e 2 yapıyor oyuncular. Tabii biz basın mensupları ayrıldıktan sonra taktik antrenmanı yapacaklar. O yüzden şu an çalışıyorlar. Burada en dikkat çekici şey Amrabat'la uzun uzun konuştu. Tam bir dakika 50 dakika 50 saniye kadar sürdü konuşması Mourinho'nun. Yarınki maça yönelik taktik verdi. Birazdan da bizi çıkartacaklar zannediyorum. Zaten 5'e 2'den başka bir şey olmuyor. Ama oyuncuların moralinin yüksek olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Samsun maçının çöküntüsü atlatılmış. Şimdi Manchester United maçına konsantre olmuş durumda oyuncular. Yarınki maçtan iyi bir neticeyle ayrılırlarsa ardından pazar günü oynanacak Bodrum maçı Fenerbahçe'nin yeniden geri dönüşü anlamına gelebilir. Onun ardından lig zaten uzun süre avantajlı maçlar oynayacak. O yüzden de toparlanma maçı yarından itibaren başlayabilir Fenerbahçe'ye. Gördüğünüz gibi çalışıyorlar. İşte Edin Dzeko ortadaydı şimdi. Topu kazandı. Kostić geçti bu sefer ortaya. Ama o itiraz ediyor, ben değilim diyor. <laughs> Evet, şu an Kostić'te Becao geçti ortaya ama Amrabat hemen kaybetti topu ve Amrabat'ı aldılar. Becao ile Amrabat şu an ortada. Keyifli geçiyor gördüğünüz gibi 5'e 2'ler. Her zaman böyledir zaten. Neşeli, keyifli. 3 ayrı noktada 5'e 2 çalışıyorlar. Yarın Amrabat'ın maçta yapacağı görev gerçekten merak ediyorum. Sol bek oynama ihtimali de var Oosterwolde'nin yokluğunda. Bence 3. şık Mert Müldür, onun ardından Djiku, onun ardından da Amrabat görüyorum. Benim kişisel düşüncem ama tabii ki Mourinho'nun ne düşündüğü daha önemli. Bugün bu konuyla ilgili soru sordum ama ser verdi, sır vermedi adeta. O yüzden merakla bekliyoruz yarın nasıl değerlendireceğini, sol bekte kimi oynatacağını. İşte görüyorsunuz Dzeko ile Becao'nun sarılmaları. Fenerbahçe'deki neşenin ve keyifli atmosferin en güzel görüntüsü bence. Burada da Livakovic şu an kalede. Kalede Livakovic antrenmanını sürdürüyor. O da yarınki maçın kilit isimlerinden biri. Formda olursa ve iyi bir gününde olursa Fenerbahçe'ye çok şey katar. İrfan Can Eğribayat'ı da gördünüz. Şu an kaleye geçti. Biz yine 5'e 2'ye dönelim. 5'e 2'de de bu şekilde 3 grup halinde devam etmekte çalışmalar.
Oldukça keyifli. Bir yandan da Mourinho teknik ekibiyle birlikte sık sık görüş alışverişinde bulunuyor. Antrenman öncesinde de oyuncularla tokalaştı, şakalaştı. Basın toplantısında da Sebastian Szymanski'nin omzuna elini attı. Keyifliydi oldukça. İngiliz gazetecilere forma hediye etti. İki İngiliz gazeteciye forma hediye etti. Tabii Türk gazeteciler olarak kıskandık bu durumu ama. <laughs> Gördüğünüz gibi devam ediyor. Tadic ile Fred, aman tanrım, ortada olan iki oyuncuya bakar mısınız? Tadic ile Fred, ama anında Tadic kendini kurtardı. Amrabat Fred'e döndü. Ortada şimdi ikisi var. Amrabat Fred ortada. Bakalım uzun sürecek mi? Hala Amrabat Fred ortada. Oldukça uzun kaldılar. Ah, harika kısa paslar, kafa pasları. Edin Dzeko ile görüyorsunuz Tadic'i. Of of, topuk pası. Ve Amrabat ortada. <laughs> Gerçekten çok keyifli. İzlemek çok keyifli. Umarım sizler de aynı keyfi alıyorsunuzdur. Evet, hala Amrabat Fred ortada, bir rekora giriyorlar yani. Bu kadar değerli iki tane orta saha oyuncusunun 5'e 2'de uzun süre, bu kadar uzun süre ortada kalması şaşırtıcı. Ezan başladı bu arada da tabii ki. Birazdan da bizi çıkartacak zaten sevgili Alper Yemenciler.
Teşekkür ediyoruz. Thank you.
Evet, basına kapandı antrenman. Ezanla birlikte basına antrenman kapandı.
Have a good evening.
Görüşmek üzere. Ben böyle çekerek çıkışa doğru gidiyorum. Evet, Livakovic'i son anda da Livakovic'i göstereyim ben size. Evet, görüyorsunuz Livakovic kurtarışını yaptı. Umuyoruz ve diliyoruz yarın formda bir gününde olur ve Fenerbahçe'ye katkı sağlar. Böyle sahaya son görünerek noktalıyorum görüntüyü. Sevgiler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.